Makarnanın en güzel hali fırın makarna.
Tamam. İnandım inandım, tamam.
Ben yaptım, Fatih editliyor.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Haydi de oğlum, seni beklerim 2 saattir.
Ha bu alttan televizyonu açmadı.
Kayıttayız. Makarnamızı haşlayarak başlıyoruz.
Gönder yavaş! Gönder!
Biraz sıvı yağ, biraz tuz.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Kaynayan suyumuza yarım kilo makarnamızı atıyoruz. 7 dakika tut.
Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum?
Belli oldu. Evet.
Beşamel sosumuzu yapıyoruz. 4 kaşık yemek, 4 yemek kaşığı,
Konuş artık.
4 yemek kaşığı tereyağı. Tereyağın yanmaması için biraz sıvı yağ ekliyoruz. Tereyağımız eridikten sonra 3 yemek kaşığı un atıp kavuruyoruz.
Nice.
Sosumuzun topak topak olmaması için sürekli karıştırıyoruz.
Yanık kokusu var, farkında mısınız?
Kaynadıktan sonra 2,5 su bardağı süt ekliyoruz.
Okay, let's pour this bad boy.
1 çay kaşığı karabiber.
Karabiberim.
1 çay kaşığı da tuz atıyoruz. Borcamımızı yağlıyoruz.
A few minutes later.
Haşlanmış makarnalarımızı döküyoruz. Sosumuzu iyice yediriyoruz. Sosumuzu döktük. Sıra rendelenmiş kaşarlarımızda. Daha önce ısıttığımız 190 derece fırında 30 dakika pişiriyoruz.
Thanks. Love you.